Birinci soru. Her insan kaç yaşına kadar çocuk kabul edilir? A. on beş, B. on altı, C. on yedi, D. on sekiz. Doğru cevap D. on sekiz. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? A. Vazgeçilmez olması, B. Sınırlı olması, C. Devredilmez olması, D. Dokunulmaz olması. Doğru cevap B. Sınırlı olması. Üçüncü soru. Hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisini hissederiz? A. Güven, B. Sevinç, C. Mutluluk, D. Değersizlik. Doğru cevap D. Değersizlik. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi insanları birbirinden farklı kılan özelliklerinden biri değildir? A. Fikirleri, B. Tercihleri, C. Duyguları, D. Düşünüyor olması. Doğru cevap D. Düşünüyor olması. Beşinci soru. Ortaya çıkan anlaşmazlıkların giderilerek sorunun çözülmesi ve birliğin sağlanmasına ne denir? A. Güven, B. Anlayış, C. Uzlaşı, D. Dayanışma. Doğru cevap C. Uzlaşı. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi adil bir toplumda insanlarda oluşan duygulardan biridir? A. Öfke, B. Korku, C. Güven, D. Huzursuzluk.
Doğru cevap C. Güven. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yurttaşların devlete karşı sorumluluklarındandır? A. Güvenliği sağlamak. B. Vergi vermek. C. Seyahat etmek. D. Adaleti sağlamak. Doğru cevap B. Vergi vermek. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kurallara örnektir? A. Gelenekler. B. Kanunlar. C. Yönetmelik. D. Okul kuralları. Doğru cevap A. Gelenekler. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi anlaşmazlıkların çözülmesine olumlu katkı sağlar? A. Empati kurmak. B. Taraflı davranmak. C. Karşımızdakini dinlememek. D. Sorunu görmezden gelmek. Doğru cevap A. Empati kurmak. Onuncu soru. Temel haklarımız nokta nokta ile güvence altına alınmıştır. Boşluğa hangisi gelmelidir? A. Gelenekler. B. Görenekler. C. Örfler. D. Anayasa. Doğru cevap D. Anayasa.